Yuvarlak masa oturumunda hemen sağında Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan oturuyordu.
Ermenistan üzerine düşeni yapmıyor. Ermeni silahlı kuvvetlerini de Azerbaycan topraklarından henüz çekmedi. Biz hala sabır gösteriyoruz ama bu sabrın bir sınırı var. Ama bu sabrın bir sınırı var. Bildirinin maddeleri yerine getirilmezse gereken önlemi almaktan başka çaremiz kalmayacak. Ve bundan sonra Fransa hükümetinin bu tutumu çerçevesinde Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin normalleştirilmesi çalışmalarında Fransa'nın herhangi bir rol oynamasının hiçbir mümkünlüğünü görmüyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Semerkant'taki toplantıda inşallah Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci bir üyesi olarak kabul edilmesinden dolayı duyacağım büyük sevinci paylaşıyorum.
Deniz, hak ve menfaatlerimizin bir damlasından bile vazgeçecek değiliz. Hepimiz Türk'üz. Herkes aklını başına alsın. 21. yüzyıl Türklüğün yüzyılı olacaktır. 21. yüzyıl Türklüğün yüzyılı olacaktır.
Bugünkü yaşadığımız süreç içerisinden sağ salim çıkabilmek ancak derin bir devlet aklıyla olacağını daha önce de belirtmiştik. Bazen videolarımızda yaşadığımız süreci kısmi olarak hatırlatıyoruz ki kimse unutmasın diye. Sadece biz bugüne bakmayalım. Geçmişten bugüne kadar ne yaşadığımıza bakalım ki önümüzdeki yıllarda nelerin olacağını daha net kestirebilelim. Türkiye'nin 80 yıllık bir uyku dönemi, bilimden ve teknolojiden uzak kalması, siyasi kısır döngüler ile geçen 80 yıl. Ardından 2002 yılından sonra büyük bir değişimin olduğunu özellikle orta yaş üstü insanlarımız keskin bir şekilde gördü. Ancak bu değişim o gün doğan, yani 2002 ve sonrasında doğanların görmesi imkansız. O gençlere bunun bir siyasi akıl değil de devlet aklı olduğunu anlatmak da zor oluyor. 80 yılda birikmiş ve halının altına süpürülmüş eksiklikler bir anda gün ışığına çıkartıp hepsini temizlemeye çalışıyorsunuz. Unutmayalım ki Türkiye, Norveç, İsviçre, Almanya, Hollanda gibi bir devlet değil. Tarihimizin başından beri gelen bir düşmanlar silsilesinin tam göbeğindeki bir devlet. Herkes size karşı dişlerini biliyor ve acaba nasıl yıkabilirim diye gece gündüz ince hesaplar yapıyorlar. İçinizden adam satın alıyorlar. Hatta 40 sene boyunca yargınızdan ordunuza varıncaya kadar her tarafa adamlarını yerleştirebiliyorlar. Bu da yetmiyormuş gibi bir de üstüne terör belasını başınıza sardırıyorlar. Bu arada sürekli hükümetler sık aralıklarla değiştiriliyor ki ülkede istikrar olmasın. İşte o birikmiş sorunları 20 yıl gibi bir zaman içerisinde büyük bir kısmını çözüyorsunuz. Ve küresel yapının 2023 diye hedeflediği tek dünya düzeni Yani dünyayı bir tek ben yöneteceğim. Benim haricimdeki herkes hizmetçim olacaktır dediği o düzeni dağıtabilmek için mücadele veriyorsunuz. Ve bu mücadeleyi verirken de doğal olarak yanınıza kardeş devletlerinizi de almanız gerekir. İşte bu devletlerden birisi de bildiğiniz gibi Can Azerbaycan'ımızdır. Azerbaycan'la yapılan askeri anlaşmalar iki devlet tek millet anlayışıyla bir devlete saldıran diğerine saldırılmış varsayılarak topyekün hareket edileceğini tüm dünyaya ilan ettikten sonra aynı anda Türk Birliği'ni de hayata geçirerek hem parasal hem de dünyanın birçok yapısını elinde tutan küresel güce karşı bir gözdağı verilmiş oldu. Aynı zamanda geçmiş tarihimiz hatırlatıldı. Biz Türk milleti olarak 16 imparatorluk, 138 devlet kuracak güce sahipsek bugün de aynısını yapacak güce sahibiz diye dünyaya haykırıldı. Çünkü bu kadar ince diplomasi işleyerek, ülkeyi savaşa sokmadan, zaman kazanarak, savunma sanayisini geliştirerek, yatırımları durdurmadan yol alabilmek son derece ciddi bir akıl ve beceri gerektirir. Olumsuzluklar yok mudur? Elbette vardır. Olmamasına imkan da yok zaten. Ama az evvel de dedik ya, 2002 öncesi yılları yaşayanlar bugün yaşadığımız olumsuzlukların da bir şekilde çözüleceğine inanır. Buna şöyle de örnek verebiliriz. Yine 2002 öncesi hatırlayanlar iyi bilecektir ki Sayın Binali Yıldırım'ın söylediği sözleri kim söyleyebilmişti? Ya da bu sözler hayata geçirilebilir miydi? Sayın Yıldırım orada ne diyor? Biz Akdeniz'den de Adalar Denizi'nden de bir karış suyumuzu bile vermeyiz. Aklınızı başınıza alın. Hepimiz Türk'üz. Bu yüzyıl Türklüğün yüzyılı olacak diyor. Ve bunu Türk devletlerinin temsilcileriyle yaptığı bir toplantıda söylüyor. Ne kadar da kritik bir cümle değil mi? Bu yüzyıl Türklüğün yüzyılı olacak. Bu aslında dünyaya Türk Birliği'nin ilanıdır. Her ne kadar resmi olarak ilan edilmese de Turan Birliği'nin yakın bir zamanda ilan edileceğini buradan müjdeleyebiliriz. Ancak elbette ki tarihi belli değil. Her şeyin hazırlandığını, bütün anlaşmaların imzalandığını ve bittiğini milletimiz safha safha gördü. İlk önce İstanbul'da bunun merkezi açıldı ve Türk Devletleri Teşkilatı olarak ismi değiştirildi. Aynı zamanda Kazakistan'da da bir merkez hazırlandı. Ki yine son olarak Sayın Erdoğan'ın Astana ziyaretinde 20'den fazla yeni anlaşmalar Kazakistan'la imzalandı. Değerli arkadaşlar, bu çok büyük bir oluşum. Nasıl ki Göktürk İmparatorluğu, Selçuklu, Osmanlı İmparatorluğu bir günde kurulmadıysa bu yeni Birleşmiş Devletler de bir günde kurulmayacak. 3 yıl önce değerli Vatan TV kanalında tarih hocamız bir videosunda şu anda gördüğünüz pasaportun bile basıldığını, hatta diplomatlar arasında dahi kullanıldığını, lakin topluma bunun daha açıklanmadığını sizlere anlatmıştı. O aralar birçok takipçisi hayal görüyorsun, böyle bir şeyin olması imkansız demişlerdi. Bugün takdiri sizlere bırakıyoruz. Özellikle Karabağ Savaşı'ndan sonra sürecin hızlandığını, Türk Birliği'nin nasıl da nakış gibi işlenerek bugünlere getirildiğini herkes gördü. 3 gün önceki Astana toplantısında Putin, Lukashenko, Paşinyan ve daha birçok önemli liderin katıldığı bir yuvarlak masa toplantısında İlham Aliyev'in Direkt Paşinyan'ın yanında masaya yumruğunu vurması son derece önemli bir gelişmedir. Aslında bu neyin göstergesidir biliyor musunuz? Hani eskiden şöyle bir laf vardı ya, iyi güzel diyorsun da Türk devletlerinin çoğu Rusya'dan yana tavır alıyor. Rusya'dan yana hareket ediyor. Böyle mi Türk birliğini kuracağız diyenler oluyordu. İşte bugüne baktığımızda olayların hiç de öyle olmadığını görebiliyoruz. Aliyev'in direkt Putin'in karşısında Paşinyan'a karşı söylediği sözler Türk Birliği'nin ne kadar da güçlendiğinin, Türkiye'nin desteğinin sonuna kadar arkasında olduğunun bir örneğidir. Aliyev orada ne diyor? Yanında Paşinyan oturmasına rağmen artık sabrımız taştı. Bir an evvel Karabağ'ı tanıyın ve topraklarımızdan çıkın. Aksi takdirde ne Fransa'yı tanıyoruz ne de başka birini. Gereken neyse onu yaparız diyor.
Ermeni Silahlı Kuvvetlerini de Azerbaycan topraklarından henüz çekmedi. Biz hala sabır gösteriyoruz ama bu sabrın bir sınırı var. Bildirinin maddeleri yerine getirilmezse gereken önlemi almaktan başka çaremiz kalmayacak.
Ve Fransa dahi bir açıklama yapamıyor. O masadan kimse kalkıp da sen ne diyorsun diyemiyor. Yine burada eskiyi hatırlatalım. Eskiden olsaydı Azerbaycan'ımız böyle bir açıklamayı yapabilir miydi? Her şeyden önce Türkiye binbir türlü krizlerle boğuşuyor olacaktı. 90'lı senelerde Karabağ istila edilirken o dönem Azerbaycan'ımız Türkiye'den helikopter istiyor. Lakin Türkiye o kadar zor durumda ki istenilen helikopteri bile tedarik edemiyor. Çünkü siyasi baskılar, Avrupa'nın ve Amerika'nın dayatmalarına karşı çaresiz kalıyoruz. Bir de bugüne bakalım. Dünyada insansız silahlı hava araçlarıyla ilk kazanılan muharebe Karabağ Muharebesi oldu. Ve bunu yapan da Türk orduları oldu. Tüm bunlardan sonra farkındaysanız Putin ağzını açıp da hiçbir şeye itiraz bile edemiyor. Çünkü son yaşanan Karadeniz'in karşısındaki kargaşada Rusya'nın askeri gücünün Türkiye ile kıyaslanamayacağı bile anlaşıldı. Çünkü Türklerin delirdiği zaman neleri yapabileceğini en iyi Rusya biliyor. Bunu bildiği için de Türklerin gücüne göre hareket ediyor. Ve bu güç de Turan Birliği'nden geçiyor. Turan kurulduğu zaman Rusya'nın yapacağı en mantıklı hareket bölgesel bir güç oluşumuna dışarıdan destek vererek kendini güvence altına almaktır. Aksi halde bir düşünün. Bölgede güçlü bir Türk birliği olmazsa Rusya'yı ne yaparlar? İlk başta Avrupa ve Amerika yaptırımlarla yok edecek. Bunu Putin de zaten ağzıyla itiraf etti. Sonuç olarak Türk Birliği'nin kurulma süreci adeta bir nakış gibi işleniyor. Katılımlar devam ederek son şeklini aldıktan sonra ki Kasım ayındaki Semerkant'ta düzenlenecek olan Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantısı son derece önemlidir. Çünkü bu sefer Kuzey Kıbrıs'ın da katılacağını bizzat Ersin Tatar duyurdu ve nasıl bir heyecanla duyurduğunu bir kez daha dinleyelim.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Semerkant'taki toplantıda inşallah Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci bir üyesi olarak kabul edilmesinden dolayı duyacağım büyük sevinci paylaşıyorum.
Hepimiz Türk'üz. Herkes aklını başına alsın. 21. yüzyıl Türklüğün yüzyılı olacaktır.
21. Yüzyıl Türklüğün yüzyılı olacak.